Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte motor oyunu oynuyoruz.
Araya reklam girdi, araya reklam girdi oğlum.
Biliyorum biliyorum, boşver.
Küçük.
Abi niye motor oyununa girmiyorsun?
Sistemimizde bulunan denemelerden
Yeter.
Motor oyununa giriyor artık bence.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte motor oyunu oynuyoruz. Zombili mombili.
Aybiş dur da.
Yani The Walking Dead zombilerinden kaçacağız.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
The Walking Dead zombilerinden kaçacağız.
Ne?
Neyle kaçacağız öyle mi? Rick gibi deli manyak böyle tavana.
Motorla kaçacağız.
Aa, bir anda oyun açıldı. Neyse play abi. Ben sana göstereyim mi nasıl oynandığını bir ver. Ver ben sana göstereyim çünkü ben biliyorum bu oyunu o yüzden.
Play. Lan ne oldu, araya
Boş ver abi,
Sistemimizde bulunan
reklam gir.
boş ver boş ver. Atlarız.
Tekrar gir.
Abi Vedat benim buramaz mısın?
Bak. Şöyle böyle sürüyoruz. Kafamdan sekti. Böyle basıyoruz. Bekle. Ayran yanından geçek. Şunun da böyle vuruyoruz. Anladın mı?
Anladım anladım abi.
Şöyle ben bunu da vurayım. Kafamı. Kardeş sen arada biraz sür de bak aylaklar geliyor. Aylak sürüyor abi. Sağa sola abi orada biraz araç da var. Aha abi aylak hızlanıyor abi. Abi orada otobüs var gördün mü? Orada sağla yani.
Yıldızlı Teknoloji Günleri'nin MediaMarkt'la
Gördüm gördüm. Aybiş dur. Harbiden dur yani ya.
Abi! Aha kamyonun yanından şans eseri geçtin ya lan. Abi çok uzun sürmez. Hasarı arttırdın. Lan abi kafalarını uçurabilirsin artık. Abi! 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 Allah'tan bak ben seni kurtardım ha. Abi biraz hızlan hızlan hızlan.
Ne oluyor lan?
Abi yediler seni, çatır çutur yiyorlar. Seni.
Sizce bu
Hayırdır Aybiş?
Yakaladım. Aha kartuş yakaladım. Aha kartuş yak. Ne yapacağım? Kartuş bende. Abi dur.
Ne oluyor ya?
İşte reklam geldi. Yakaladım.
Ay Berat ver ver Berat. Berat ver Allah'ını.
Al bakayım.
Aybiş.
Abi sen ne dikkatli sür tamam mı? Ne olur ne olmaz. Bu
La!
kardeş sağa sola yapmadın ki. Ben göstereyim bak.
Dur hele dur.
Ver böyle ben oynayayım, sen beni izle gör.
Ha oha.
Ver bir ben göstereyim gibi.
Kardeş bir bak. Bak bak.
Bıcı bıcı.
Gördün. Bak böyle basıyorsun. He?
Dur dur, zombiler daha yok ha.
Şu an geliyor o yüzden bak bir tane geliyor çakal. Oyunda zaten hız yapıp para kazanmak bu kadar basit. Var mısın abi, bir oyun programı indirelim.
Yıllara meydan okuyacak keskin hatlı tasarımıyla hedeflerinin zirvesine giden yol.
Kafa kafaya gel bir oyun yapalım. Arkadaşlar siz de oyunumuzu satın alın. Bu arada ben Samet'e konuk geliyorum çünkü bu aralar biraz kanalda girmedi. Çocuk ben istedi. Dedi gel abi, geldim. La. Bak da kaldı oyun. Aha iyi tarafından bakayım. Şöyle gel buraya.
Para kazandıktan sonra bana ver, alfabeye gireceğim.
Evet. Peki kardeş. Aha aha aha. Aha aha.
Sinirlendirme zombileri.
Kardeş ben yavaşlayınca geliyorlar.
Doping hafızanın tüm öğrenciler için çok iyi bir çalışma.
Sinirlendirince değil ki. İstemiyorum kardeş senin çalışmasını. Dedim mi?
Ne oldu? Bak düşeceksin ha.
Kardeş. Kendi düştü vallahi. Ağlama boşuna.
Mermilerini topla.
Kardeş.
Abi
Ne?
İşin avantajı.
gel. Buna kafa topu yükle. Oyna.
Emin misin bak?
Eminim. Benim zaten oyunum var ki o yüzden.
La! Oğlum hemen siz cehennemden mi geliyorsunuz? Git lan, git lan, git lan.
Brawl Stars.
Dur ben Brawl Stars oynayacağım.
Manyak.
Tamam.
Arkadaşlar ya. Ödüm koptu. Ama reklam girmesi son dakika avantajlı.
Oha! Aybüke sana 500 altın verdi. 500 altın mı?
Evet.
Evet, 500 altın verdi bana.
O nedir o? Vay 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 vay.
Aha aha mermim bitti.
Aha çıkardım. El Primo'yu çıkardım.
Yardır. Yardır.
Abi bak ben altın kazandım.
Hadi. Of bak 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 bak.
Aybüke!
Şuraya bak.
Al günlük ödülleri kardeş.
Abi bütün altınları al götür.
Dur dur daha dur. Ne oluyor?
250 kupa.
Merhaba, ben Yeşim Salkım. Doping hafızanın tüm öğrenciler için çok iyi bir çalışma.
Kadar olması zaten. Şu bizde karakterler varmış.
Git kardeşim, istemiyorum.
Şu bas.
Aşamalıya girsen abi güzel olur aslında.
El Primo'yu alayım mı?
O her yerde var. Altını al.
Aha.
Aldım. Tamam.
Boss geldi, boss geldi, boss geldi. Var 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 var.
Sizce bu soru zor mu?
Aha reklam geldi.
Açtım canım kardeşim.
Galiba boss'tan 2 dakika kurtuldum arkadaşlar.
Oyuncu aranıyor diyor. Değil mi?
Çünkü pis olmuş.
Gel buraya kardeşim. Aa, şarjım bitiyor. Samet şarjım bitiyor. Şarjım bitiyor. Şarjım bitiyor.
Abi, abi, abi.
Onu ben mi geçeyim?
Abi ya da sen geç ya. Benim
Ne oldu lan?
Sizce bu soru zor mu?
Bak kankamıza vurma. Sakın kankamıza saldırma.
Kankanız.
Kankam değil o.
Mavi bizi.
Kankamız değil.
Kardeş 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 başı başı başı.
Onu dövme, onu dövme.
Başı.
O bizi koruyor.
Sen hayırdır oğlum?
Onu döv. Kırmızıları, sarıları döv.
Oha ya.
Mavileri dövme.
Ordu beni yiyor şu an. Arkadaşlar ordu beni yiyor.
Aa, kaybettim.
Give it to me like.
No, no, no. Hadi başla. Sonra bende, sonra sende, sonra bende, sonra sende olur.
Çift.
Abi ya yapılır mı bu bana?
Sistemimizde bulunan denemelerden bir tanesi
Abi bir sürü silah
Yapılır mı bu
de
koyuyorum ben.
muhallebi çocuğuna?
2024 YKS birincimizin zorlandığı
Abi ne? Ne yazıyor? Bir daha bak.
Oyuncu aranıyor.
Ha, tamam.
Al abi sende var.
Ben uçuyorum kardeşim.
1 8'in Al abi.
Bu ne biçim iştir ya?
Sana da öyle
Sen öl bir.
Sadece
Tam önce görevini halledeceğim. 2
Bunu geçiyorum ben.
sadece ikilere bak.
3 4 5 4.
Sistemimizde bulunan denemelerden bir tanesi de 2024 YKS birincimizin zorlandığı sorulardan oluşmakta.
2. Ben basabilir miyim sen de? Sonra.
Bu TYT denemesinde öğrencimizin bizim sistemimiz içerisinde zorlandığı, boş bıraktığı ya da çözemediği sorulardan oluşan bu
Tamam. Hayır hayır hayır. Sen yanlışa basıyorum. Tamam.
Git lan Allah'ın. Aha. 6 7 8. Dakika kaç?
Bas.
Evet 7 oldu.
Bas bas bas.
Bir tanesine daha indirsem 8.
Bitmiyor mu bu oyun ya?
Sizce bu soru zor mu?
Bitti mi? Bitmiyor oyun Aybike.
Ben basayım mı? Bir tane peki.
Bas. Bitti.
Yıldızlı Teknoloji Günlerinin MediaMarkt'la tam zamanı.
Ama yeter ha.
Club üyelerine özel Samsung.
Tamam.
Düzgün konuş.
Sorun çok iyi. Hafta sayısı 0.
Kardeşim ses ver. Allah Allah.
Ya.
Abi sen saniye karışma.
Abi gel abi, abi sana dedim.
Sen karışma.
Ben uçuyorum.
Abi ben bir tane yapayım mı onu?
Allah. Arkadaşlar çok kötü kaza ettim.
Sistemimizde bulunan denemelerden bir tanesi de 2024 YKS birincimizin zor
Abi bak bir şeye bak.
Kanalım ban, kanalım Samet'in kanalına ban atacağım.
Ben 3'ü boyayacağım.
Tamam
Kasiyer de boş beleş bakıyor sağa sola diyor ne oluyor ne bitiyor diye. İntikam mı alacağım?
Bak şuna bak.
Gel.
Evet.
Hastane abla.
4 yazı defteri.
Yıldızlı Teknoloji Günlerinin MediaMarkt'la tam zamanı.
Çabuk bak yoksa kalem geliyor.
Logitech oyuncu ekipmanları.
Abi gelin korkusu. Kalem.
Olmadı.
Allah. Tamam bir saniye. Tamam yaptık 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 yaptık. Ödüm kop artık, gel buraya. Gel buraya sen de.
3.
Gel buraya memur bey. Çok salaksın kardeşim.
Bak burada. Bak burada.
Evet ben artık uçacağım burada biraz.
Bitti, kazandım. 3.
8.
Ben de.
Yıldızlı Teknoloji Günlerinin MediaMarkt'la tam zamanı.
Hadi.
Logitech oyuncu ekipmanları.
Yeter.
Hadi. Sonra 3. 3. 4.
Uç çabuk. Gel buraya gel buraya gel buraya. Aha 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 bazınızı aldım. Gel sen de.
3.
Ya yakamı bırak abla. Abi abi. Aha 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 16. 10.
Bak.
Üzerinden geçtim galiba adamın.
Ben de ben 3.
Yıldızlı Teknoloji Günlerinin MediaMarkt'la tam zamanı. Logitech oyuncu ekipmanları.
İstemiyorum artık. Medya fark falan. Aha nitro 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 nitro.
Bir kere de ben oynayayım.
Dörde geçelim mi?
Bir de geç. Ha, evet.
Allah.
4.
Reklam izleyeceğim hadi bir kere reklam izleyelim.
Hepsi Burada'dan herkese 100, 100, 100. Sen de Hepsi Burada'ya gel. Selam 100 koduyla ilk alışverişe
Bakma la bana.
4.
özel 100 TL indirim kazan.
Ver ver ver.
Hepsi Burada uygulamasını indir.
Abi hazır ol.
Fırsatları kaçırma.
Şu an kazanıyor.
Ya versene oğlum.
Sistemimizde bulunan denemelerden bir tanesi de 2024 YKS
Alo.
Kardeş vereceğim.
birincimizin zorlandığı sorulardan oluşmakta.
Hazır ol.
Bu TYT denemesinde öğrencimizin bizim sistemimiz içerisinde
Sizce bu soru zor mu?
Allah'ım yani yeter.
Abi bak düz yaptım düz.
Git.
4 yaptım. 4 şekli.
Second change.
Sokacağım.
4 4 4 4.
Gel buraya. Bir saniye. 18. 19. Bir dakika.
Bir daha ben de dur.
19.
Dur dur.
Dur bir tane koşan indirmek istiyorum.
Bak ne?
Ama reklam geliyor.
Burada da var.
Abi ben de yapıyorum şimdi. Sıra bende.
İyi.
Aptal mısın sen?
Şaka mısın sen?
Hadi seri biraz. Kardeşim bütün gün seni mi bekleyeceğiz?
Ne kadar yavaşsın birader.
1, 2, 3.
Tam bir aptalsın.
Hepsini yanlış dizdi.
Aptal.
Yaptın mı?
Beceriksiz.
Berat.
Beceriksiz. Beceriksiz. 101
Berat pıt yaptı.
Hayır kardeşim, ne pırt.
Pıt yaptı, pıt yaptı.
Ya yalanın batan senin.
Pıt yaptı.
Yalancı. Küçüksün oğlum. Küçüksün götü. Küçüksün götü başı dışarıda ağzına.
Ya.
Yok, senden geliyor.
Şaşırıyorum.
Yok, benden gelmiyor.
Kokla bir yere.
Gel buraya gel buraya gel buraya. Aha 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 aha. Mermim bitti dedim. Mermim bitti ve görevi tamamladım.
Hazır bünyem ona.
Hey merhaba. Merhaba. Adınız nedir?
Cemre.
Benzin kalmadı. Al başına çal.
Çal lan başına.
Berat sende var artık, yeter.
Kardeş veriyorum. Bak bütün görevleri tamamladım. Böyle videoyu da bitirelim.
Bay bay arkadaşlar.
Kızım 2 yıldır doping hafıza ile çalışmalarını sürdürüyor.
Arkadaşlar fırnaz arası motorla bir yere çarpacağım ben.
9. sınıftan itibaren konu eksiği yaşamadan ilerlemesini istiyorum.
Tamam mı? Bitecek. Sonra biz de videoyu YouTube'a yükleyeceğiz. Ama reklamdan dolayı da özür dileriz. Çünkü bir saat reklam geldi. Telefonda virüs bulaşmış. Ne bakıyorsun lan? Lan ben ne yapayım oğlum?
Çarpsana oğlum.
Allah! Aa, çarp çarp. Evet.
Bitmiştir. Lan senin üstüne mi geçti?
Evet arkadaşlar, üzerinden geçti gidiyor şu an çakal herif.
Hadi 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 çek.
Hayatta kalan seviyesiyle
Ay şekil.
hayattayız artık. Tamam. Bitti, görüşürüz. Gir abi. Dur. Olmadı.
Sizce
Kızım 2 yıldır doping hafıza ile çalışmalarını
Isınma oğlum, kolum elimi kapanıyor.